iki bin yirmi beş yılından önce sosyal medya alanında göreceğiniz dokuz inanılmaz gelişme. Son iki yılda sosyal medya Lamborghini gibi rekor bir sürede sıfırdan yüze çıktı. Muhtemel gelişmeler hakkında geri sayıma başlamadan önce kanalımıza abone olmak ve bizimle birlikte hayata hep olumlu bakmak için bu kırmızı düğmeye tıklayın. Hazır başlamışken şu bildirim ziline de basmayı ihmal etmeyin ve böylece sizlere sunduğumuz tüm bu yeni eğlenceli ve ilginç güncellemelerimizi de ilk gören siz olun. Üste giyilebilenler. En önce üste giyilebilir şeylerle başlayalım ki bunlar zaten tam da amaca hizmet eden aletler. Bahsettiğimiz sosyal medya deneyimimizi arttırmak için üstümüze giyebileceğimiz teknolojiler. Şimdiye kadar sizin de zaten bahsini duymuş olabileceğiniz bu giyilebilir icatlar üzerinden beraberce bir geçelim. bir. Başa takılan sanal gerçeklik aygıtları. Sanal gerçeklik aygıtları bugünlerde en sevilen sosyal medya kanallarına kolaylıkla ulaşmanızı sağlayan, kullanımı gayet rahat ve popüler aletler. Bu cihazlar dilediğiniz takdirde uçaktayken, bir diş hekiminin muayenehanesindeyken veya evdeyken sizi bir anda başka alemlere götürebilir. Örneğin bunlar diş hekiminiz dolgu yapmak için dişinizi oyduğunda dikkatinizi çok iyi dağıtabilir. Bu cihazlar üretilirken sosyal medyaya daha derin, daha zevkli bir açıdan ulaşmanız hedeflenmiş. Ancak bu çalışmaların aslında henüz başlangıç aşamasında olduğunu da not edelim. iki. Akıllı kontakt lensler. Şimdi gelecekle ilgili bir vizyondan bahsedelim. Computer World nokta com isimli web sitesi bunlara üstün giyilebilir adını verdi ve bu teknoloji de sanal gerçeklik gözlükleri gibi sosyal medyayla etkileşim biçimimizi değiştirecek. Artırılmış ve karma gerçeklik sunan içerikleri görmenizi sağlayacak bu teknoloji Google, Sony ve Samsung gibi dünyanın en büyük teknoloji şirketleri tarafından geliştiriliyor. Instagram hikayesi tarzında içerikleri bu yeni teknolojiyle sadece gözlerimizi kırparak kayda bile alabiliriz. üç. E-tekstil ürünleri. Bir grup M I T öğrencisi giyebileceğiniz sosyal ağ olarak adlandırdıkları sosyal tekstil ürünleri isimli bir proje ortaya çıkardılar. Buna göre üstünüzdeki kıyafetler bir arkadaşınızın yakınındayken sizi uyaracak ve hatta sizin kafa yapınızda olan kişiler etrafınızdayken üstünde ışıklar yanacak. Bu sanki Facebook, Tinder'la o da The Gap ile bir araya geliyor gibi bir şey oluyor. Şu anda bu ürün sadece bir tişörtten ibaret ve şuna benzer bir şekilde çalışıyor. Sizinle ortak noktaları olan bir kişiyle aynı odada bir araya geldiğinizde tişörtün yakaları titriyor ve hatta bir adım daha ileri gidiyor. Eğer ortak noktalarınızın olduğu arkadaşınızla gerçekten el sıkışır ya da onun omzuna dokunursanız tişörtünüz bunu hissedebiliyor ve ikinizin de ortak olarak hoşlandığınız şeyin simgesi tişörtün üstünde yanıyor. dört. Akıllı saatler.
Apple saatleri ve akıllı saatlerin diğer türleri arayanlara cevap vermeyi daha kolay ve hızlı hale getirmiş durumda. Gelecekte bu cihazlardaki teknoloji geliştikçe ekranlarını holografik görüntü olarak dışarı yansıtabileceğiz ki muhtemelen şu anki akıllı telefonlar o zaman cazibesini tamamen yitirecek. Giyilebilir teknoloji biraz daha gelişip kullanımı daha rahat hale geldiğinde şimdi bahsedeceğimiz gibi daha abartılı ve çok daha yaygın giyilebilir icatlara bile şahit olabiliriz. beş. Deri altında mikroçipler. Evet, aynen evcil hayvanlarımıza yaptığımız gibi. Ama bu insanlar için olanlardan. Bir İsveç şirketi çalışanlarını hali hazırda mikroçiplemeye başladı bile. Bu mikroçipler binaların güvenliğinden geçmeyi, konserlere girmeyi ve hatta sosyal medya aracılığıyla bir şeyleri paylaşmanızı sağlıyor. Mikroçiplenmek konusunda siz ne düşünüyorsunuz? altı. Akıllı dövmeler. M I T'den ve Microsoft Research'ten bir grup doktora öğrencisi şimdiden cep telefonunuzu kontrol etmek için kullanabileceğiniz geçici bir akıllı dövme fikrini ortaya attı. Bu giyilebilir teknoloji kelimenin tam ve mecazi anlamıyla hayatlarımıza dokunacak, her şeyi izlemeye başlayacak. Hareketlerimiz, tercihlerimiz, alışkanlıklarımız, sağlığımız ve daha ötesi. İlgi duyduğumuz sosyal medya ve alışverişle ilgili içerikler kolaylıkla tamamen kişiye özel hale getirilebilir olacak. Tabii bunları söylediğimizde sadece bize inanmak zorunda değilsiniz. Uzmanlara bir danışalım. Harvard Business Review'un genel yayın yönetmeni ve H B R'ın IdeaCast podcast'inin sunucusu Sarah Green Carmichael, benim iddiam sosyal medyanın artık daha az bağımsız uygulamalar ve web sitelerine yer vereceği ve internetin çok daha geniş kapsamlı erişime açılacağı yönünde. Gelecekte internet daha çok bugün elektriğin çalıştığı gibi çalışacak, çevremizdeki altyapının görünmeyen bir kısmı haline gelecek ve varlığını sadece kesildiğinde fark edeceğiz diyor. Sarah, bunun bizim için bir çeşit her şeye kadir bir varlık haline geleceğini, belki de konuşarak bir şeyleri öğrenmek, e-posta göndermek veya birisiyle bir ilişki başlatmak istediğimizde sadece bunu kullanacağımızı düşünüyor. Yani bu fütüristik filmlerde birilerinin kendi beynine bilgi indirmesi gibi ya da göz açıp kapayana kadar dünyanın dört bir yanındaki arkadaşlarını görmek için seyahat etmesi gibi düşünülebilir. Tüm bunlar Matrix filminden fırlamış gibi geliyor, değil mi? Amerika'daki N P R isimli bir haber radyosunda dijital stratejist olan Melody Kramer, sosyal medyanın geleceğinin büyük ölçüde böyle şekilleneceğini belirtiyor. Her gün giydiğimiz kıyafetlerden gözlüğümüze ve ayakkabılarımıza kadar bu aletler hayatımızda o kadar bütünleşmiş olacak ki onları artık elektronik aletler olarak değil, kendimizin ve hayatımızın bir parçası olarak göreceğiz. İki yeni gerçeklik: sanal ve artırılmış.
yedi. Şimdi sanal gerçeklikte olduğu gibi biz de gerçeklerden bahsedelim. S G, gerçek yaşam ortamlarının yapay, bilgisayar tarafından üretilen bir simülasyonudur. Çoğunlukla kullanan kişilerin gördükleri ve duyduklarını simüle etmek suretiyle çalışır. Mesela en sevdiğiniz video oyununda dolaştığınızı bir hayal edin. Laundry Service isimli reklam ajansının eski C E O'su Jason Stein'e göre S G her sektörü dönüşüme sokacak. Konserler, spor etkinlikleri, eğitim, seyahat gibi alanlarda ve hatta doktordan randevu alırken bu teknolojiyi kullanacağız. Jason, örneğin arkadaşlarıyla birlikte seyahat edemese de S G gözlükleri sayesinde hep birlikte orada olmanın benzer duygusal etkilerine ulaşabileceğini belirtiyor. Üniversitede derslere veya bir konsere bu şekilde katılabildiğinizi veya hastalandığınızda doktorunuzun muayenehanesini bu şekilde ziyaret edebileceğinizi bir düşünün. Ve bunların hepsine erişiminiz evinizin konforunda olacak. Sosyal medya geliştikçe daha yeni yeni görmeye başladığımız başka bir gerçeklik türü daha var. Artırılmış gerçeklik. sekiz. Artırılmış gerçeklik, bilgisayarda üretilmiş gerçekliğin mevcut gerçeklik üzerine katmanlandığı bir teknoloji olarak tanımlanmaktadır. Ancak bu ne anlama geliyor? Bunu sizin için günümüzün örnekleriyle açıklamaya çalışalım. Snapchat veya Instagram yüz filtreleri. Sizi bir kedi veya tavşana dönüştürmek, gözlüklerinizi değiştirmek veya sizi şu en son müthiş aksiyon filmindeki bir karaktere dönüştürmek için yüzünüzün üstüne bir filtre uygulanır. Animoji. En son çıkan iPhone'lardaki bu özellik en sevdiğiniz emoji yüzüne bürünerek konuşmanıza olanak sağlıyor. Bu sayede bir tilki emojisini seçebilir, bir videoda konuşurken kendinizi kaydedebilir ya da biriyle tilki olarak FaceTime'da da konuşabilirsiniz. Sosyal medyanın geleceği nasıl etkileyeceğini belirten Mentionlytics nokta com kaynaklı bir makaleye göre içeriklerin sunuluş şeklinin A G aracılığıyla iki boyutludan tamamen üç boyutluya geçişini göreceğimiz bir çağa giriyoruz. Dolayısıyla telefonu elimizde tutup Instagram'da gezinmek yerine birbirimizin sosyal medya hesaplarının yarı saydam hologramları arasında dolaşıyor olabileceğiz. Bu gerçekten iletişim kurma şeklimizi, birbirimizle etkileşim deneyimlerimizi ve gelecekte bunları yaptığımız ortamları yepyeni bir düzeye taşıyabilir. Mesela bu teknoloji Cadılar Bayramı kostümlerini gerçekten harika bir hale getirebilir. Belki de evlerimizdeki bütün odaları bu artırılmış ve sanal gerçekliğe ayırırız. Mesela ufaklığı yatırdıktan sonra bir konsere katılabilirsiniz. <laughs> Ama tabii bu aynı odada olmaz. Ne hoş değil mi? dokuz. Sosyal şeffaflık. Yani insanların adeta iç dünyasını görebilme. Hologramlardan bahsetmiyoruz. Harvard Üniversitesi'nin Berkman İnternet ve Toplum Merkezi'nde bir görevli olan Judith Donath, gelecekte sosyal medyanın bizi çok şeffaf olmaya zorlayacağını söylüyor. Sosyal medya zamanımızı ayrıntılı bir biçimde nasıl harcadığımızın daha net bir resmini ortaya koyacak.
Örneğin kendi yaşamlarımız hakkında başkalarına daha derin bir bakış açısı sağlayacak ve soğanın her bir katmanı gibi yaşamlarımızdaki ayrıntıları ortaya çıkaracak ve sonuçta bizleri diğer insanlara karşı daha açık bir hale getirecek. Peki bu ne anlama geliyor? İnsanlar hobilerimizi, tutkunu olduğumuz alışkanlıklarımızı ve hatta arkadaşlarımız ve ailemiz gibi hayatımızdaki birçok şeye ne derece bağlı olduğumuzu görebilecekler. Hayatla nasıl bağlantı kurduğumuz daha önce bahsettiğimiz sosyal tişörtler kadar şeffaf olacak. Sosyal medyanın geleceği hakkında en heyecan verici olanı sizce hangisi? Yorumlarınızı bize bildirin ve bu videoyu arkadaşlarınızla, özellikle teknolojiye çok meraklı olanlarla ve ailenizle paylaşmayı unutmayın. Videomuz için beğen tuşuna basın ve hayata hep olumlu bakmak için kanalımıza abone olun.